Dextah, Dextah.
Ölüm kokan bir sokakta garibanlar dar ağacında. Düşünceler beynini yerken yaşarsın el altından. Kalırsın hep altında kalbi onun tam altından. Para ruhunu sömürmüş kofti gençlik hayatında. Sanrı dedim var mı sesin ince ince vakti yesin. Bir kağıtla bütünleşen dertlerimin raptiyesi. Flu bütün görüntüler hücrelerim sanki esir. Karanlık tüm sokaklar damarlardan aldı sesi. Kurtarmadım mahallemi o kadar kazanmadım. Kazansam da kurtaramam bu hamle boşa bayım. Durup durup sövdüm hep hep geriye döndüm hep. İstemedim susmayı sorguladım ömrü hep. Olamadım hayatımda söz hakkına sahip. Nasıl olabilir kanım kansızlara ait. Tüm insanlık zair ise şarkılarım payidar. Karışmış bu algoritma sokakların hepsi dar. yirmi altı gün sürdü kafamın güzelliği. Bulantılar ve sanrılar istemedim gelmeyi. Delirttiler beynimi iyileştirirken beni. Çakralarım hep kapandı girdap gibi sensei. Damarımda gezip duran şu lanetin adı. Bu bok için doğ ve büyü duyulmasın adın. Adım rap benim rap geçmişim ve geleceğim. Kimliğim de belli çocuk kiminleysen geleceğim. Rhyme yapacağım az yapacağım fark atacağım kapatacağım. Yok gancam tabancam mimozam bir ozan. Deli ozan gününde durmuyor yerinde. Sallanıyor yıkılmıyor farkı bu mu sizce? Şimdi kapının ardındayım pastadan pay almadan. Şarkı yaptım baksana marka bile saymadan. Farklılık mı haklılık mı nedir sence gördüğüm? Köle olmuş sisteme satırlarca övdüğün. Kölesi olmam hiçbir şeyin psikolojim dışında. Galaksiyi omuzlayan dertlerimin dışında. Henüz yolun başında kaybetmişim ışımla. Atmosferin dışında kasvetinin başında. Dayı dayı ayık beni gözlerim hiç bayık değil. İçip içip kusmadığımdan sözlerim ayıp değil. Düğüm olmuş boğazım sorunlarım dahası. Hiç etmişiz bu hayatı nedir bunun pahası? Aynı her gün aynı anlar aynı yüzler saklayanlar. Farkım çok pek angaramda solduk hep yanımda rap. Flowlar akar kanımdan resmiyette yok tadım. Yetenekli M C'lerin hiçbir yerde yok adı. Yap mesai çek enayi üç kuruşla al bedayı. Çekle çek bir çek bir duman mutluluksa hep minimal. Yoktu kral yoktu kural benim keken paranormal. Boylulardan ilerleyen torpil falan kalsın onlar. Tek başıma söylediğim bu tek başıma başardığım. Onlarca kancık içinde galip gelip haz aldığım. Sözlerimle mezarlığım gözlerinde bir mallık. Hummalı birkaç işim var rapi ondan baz aldım. Rapi ondan baz aldım lan param bundan azaldı. Gözlerin hiç mi görmez görmeyenler sazan mı? Kötülüğe azanlar yüzünden aram kazandı. Mevsimlerin tadı değişti her günümüz hazandı. Herkes Seyit Onbaşıyken ben Niğdeli Ali'yim. Ateş düşmüş ocakların gözlerinde halliyim. Evsiz çocukların sessiz umutlarına balliyim. Hayal gücümü resmetsem maskesiz bir dalliyim. Ölümler geçmiş başından ezilmişsin ben gibi. Sokakta artık gibi gelmeyen huzur gibi. Aidiyete bağlı isteriler anca gösteriler. İnsanoğlu doymaz hiç yeter ki sen gösteriver.
Dextah.